Evet, diğer habere geçelim. AK Partili vekilin yıkım kararı alınan bu villa, villası var ee, Kerim Bey. Daha önce de bu habere yer verilmişti. Villa büyüyormuş efendim. Milletvekili Ayhan Gider Çanakkale Lapseki'de Boğaz manzaralı harabe bir evi alıp tadilat bahanesiyle kaçak villa yaptı. Çevre Müdürlüğü yıkılmasını istedi ama o villayı genişletiyor. Daha önce Sözcü'de manşet olan kaçak villada şu sıralar yeni inşaat işleri başladı. Vekil Bey villasının hem verandasını büyütüyor hem de bir bölümünü üstünü kapatıp terasa uzatma yapıyor. Çalışmalar bir ustanın paylaşımıyla ortaya çıktı. Her şeyi yasaya aykırı manşeti var efendim. İnşaat ustası Polat Çakır, vekilin villasında yaptığı işi Çanakkale Milletvekilimiz Ayhan Gider Bey'in teras uzatması ve karkas işi hayırlı olsun diyerek paylaştı. Milletvekilinin paylaşımını yapan ustaya fırça attığı öğrenildi. Evet efendim, Boğaz manzaralı e, kaçak villamız e, gazetede de manşet haberi olarak yer almış.
Ya.
E, ve harabe ev yıkılıp e, yasal olmamasına rağmen lüks villa yapan AK Partili vekil şimdi de hem terası hem de bahçedeki verandayı büyütüyor. Fırçayı yemiş ama. Öyle yazmış gazete.
Şimdi e, fırçayı yiyen e, şey ya, oranın tadilatıyla uğraşan.
Evet.
Şimdi şöyle, e, daha önce de ben Ankara'da e, yaklaşık iki yüz seksen tane kaçak villa yakaladım.
Evet.
Haber Avcısı programında. Bunların hepsi de <laughs> parlamenterlere aitti. Yani milletvekillerine ait villalardı ve kaçak yapılmıştı. Yıkamadılar.
Yıkamıyorlar mı bu villaları?
Yıkamadılar.
Hmm.
Ben yayınladım. Yıkamadılar. Hepsine ruhsat verdiler. Oturuyorlar gül gibi. Hatta onun arkasından bir tane daha ya. Parlament Göl Yapı Kooperatifi diye bir kooperatif var. O da milletvekillerinin.
Evet.
Ee, onu da yayınladım. Birinci derecede sit alanının üzerine villa yaptılar. Yine yıkamadılar. Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu benim haberimden sonra villalara yıkın dedi. Aradan üç ay geçti. Yıkın dediği villalara sonra bir karar daha çıkarttı, yapın dedi.
Yapın dedi.
<laughs>
Devamı geldi o zaman.
Sen neden bahsediyordun? Yıkamazlar.
Yıkamazlar diyorsun.
Vekil güle güle otur. Güle güle otur.
Vallahi daha önceki e,
Ya bırak otursun ya, ne olacak ya? Veranda yapmış da uzat. Boş ver ya, neler var daha şimdi beni konuşturma kızım ya.
yani yapı kayıt belgesi efendim iptal edilmiş.
O güle güle otur, boş ver. <laughs> Boğazdan hazır otursun. Niye iptal edilsin?
Evet, yapı kayıt belgesi iptal diyor. Yani eski binanın yapı kayıt belgesi e, hakkı varmış ama
Abla bir numara bulurlar, yaparlar ya.
iki bin on yedide iptal ediliyor.
He yaparlar abla ya.
Nasıl oluyor?
Ya bunları yıkamadılar. Bunu nasıl yıkacaklar? Hadi yıksınlar abi.
Adam milletvekili. Hadi bahçesine girebilecek misin bakalım?
O zaman bu yaz güle güle oturur. Ne diyelim efendim burada?
Güle güle otur.
Peki.
Güzel de bir mangal yap orada, tamam mı? Bir poz ver böyle. Vekil.
Peki. Evet efendim, diğer habere geçelim.
Adam milletvekili. Ne yapacaksınız adama?
Yani
Dokunulmaz da var. Evine girebilir misiniz? He? Tavuğuna kış diyebilir misiniz?
tabii dokunulmazlığı var.
Ya hadi öyle bir film bulurlar ona.
Doğru.
O villa devam ediyor. Hadi devam et.
Peki efendim.